Banderas restoranta giriş yaptı. Ya yavaş yavaş çekersem 3 dakikayı bitiremem yani bunu. Buralar salatalar bölümü. Salatalar. Karşıda ne var karşıya? Gel. Ulan bu ne görüntü ya? Bu balık çorbası. Vay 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 vay. Burada ne var? Kuzu tandır. Banderas nasıl 12 kilo aldı? Almasın mı? Vejeteryan. Hindi. Hindi. Bu ne oluyor? Ekşili dana ne bileyim. Tamam. Karşıya döndük. Balıklar başladı bugün. Cuma olduğu için Cuma günü Katolikler şey yerler, balık yerler. Balık. Balık ağırlıkla bugün. Bunu yedim, çok harikaydı. Kemik yoktu. Kılıç balığıymış ya. Böyle. Buraya döndük. Burada ne varsa salatalar. Yemekler 10 numara gerçekten ya. Thank you, thank you. Okay, thank you. Burada peynir meynirler, peynirler. Bunu yemeyin, ondan sonra dersiniz. Ondan sonra geceleyin duvara tırmanırsınız. Bunları yemeyin. Burada ne var? Meyveler filan filan meyveler.